Kollojenin azaldığını nasıl anlarız? Kolajen vücudumuzda bulunan en bol proteindir ve kolajen çimento gibidir. Yani resmen bizim yapı taşımızdır. Kolajeninizin azalma nedenlerini ve azaldıkça görülen belirtileri bu videoda izleyebilirsiniz. Kolajen üretimi yirmi beş yaşından sonra her sene yüzde bir ile bir buçuk oranında azalır. Yani yaşlılık kolajen azalması için yeterli bir nedendir. Hatta kadınlarda menopozdan sonra bu dramatik bir şekilde artar. Yani menopozdan sonrası ilk beş yıl kolajen kaybı yüzde otuzlara kadar çıkabilir. Peki kolajeni azaltan diğer önemli faktörler nelerdir? Birinciye yaşlılık dedik. Yaşın ilerlemesiyle her yıl kolajen miktarında üretim azlığı başlıyor. Diğer sebeplerin en başında ise şekerli beslenme, sigara kullanımı, stres ve güneş geliyor. Peki kolajen azaldığı zaman bizim gördüğümüz belirtiler nelerdir? Bunları ana başlıklarda gruplayacak olursak, kolajenin en sık bulunduğu yerlerden biri cildimiz. Yani bir cilt değişiklikleri kolajen eksikliği için ipuçları verebilir. Öncelikle yaşlanma belirtileri dediğimiz ince çizgiler ve kırışıklıklar kolajen eksikliği sonucu oluşur. Yine aynı şekilde cildin elastikiyetini kaybetmesi, yüzünüzdeki sarkmalar da kolajen eksikliğinin bir belirtisidir. Geç iyileşen yaralar bize kolajen eksikliğini düşündürür. Ve son olarak ciltteki kuruluk ve mat görünümde kolajenin azaldığını gösteren durumlardandır. İkinci ana başlığımız ise eklem ve kas şikayetleri. Kolajen eksikliği eklem ve kas şikayetlerinin ana nedenlerinden biridir. Özellikle eklemlerde sertleşme, hareket kısıtlılığı yine kolajen azlığını gösteren belirtilerdendir. Kas kitlesinde azalma, güçsüzlük hissi ve aynı şekilde kıkırdakların incelmesi, özellikle dizlerden gelen gıcırdama sesi dediğimiz hastaların bize bu şekilde tarif ettiği belirtiler de kolajen eksikliğiyle görülebilir. Ve üçüncü ana başlık olarak saç ve tırnak problemleri. Kolajen saç dökülmesine, saçların yapısal olarak zayıflamasına ve saçlarda kırıkların artmasıyla da eksikliğini gösterebilir. Aynı şekilde tırnak çatlamaları, tırnak kırılmaları kolajen eksikliğinin bir belirtisi olabilir. Kolajenin azaldığını gösteren diğer belirtiler ise kemik dokusunda azalma, yani osteopeni ve osteoporoz başlangıcı gibi durumlar, selülit görünümünde artış ve ne yazık ki damar duvarlarında zayıflık, yani kılcal damar oluşumunda artış ve varis gelişiminde artış kolajen eksikliğiyle görebildiğimiz durumlar arasında. Kolajen eksikliğinde görebileceğimiz belirtilerden bu videomuzda bahsettik. Kolajen üretiminin yirmi beş yaşından sonra her yıl yüzde bir ile bir buçuk arasında azalabileceğini söyledik. Özellikle kadınlarda menopoz sonrasında bunun çok hızlı bir şekilde ilerlediğinden bahsettik. Kolajen hakkında merak ettiğiniz ve kolajen kullanımıyla alakalı bilgiler için kanalımızdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.